Güzel canlar, düzenin siyasetçisinden halka fayda gelmez. Nefs-i emmaresiyle hareket eden zahiri siyasetçilerin siyaseti dünyaya ve insanlara ne huzur ne de esenlik getirir. Çünkü zahiri siyasetçilerin siyaseti makam, mevki, şan, şöhret, maddi varlıkları elde etmeye yöneliktir. Bunları elde etme yolundaki siyaset yalan, dolan, kandırma, aldatma üzerine kurgulanmıştır. Dünya tarihi bunların zulmüne, sömürüsüne, milyonlarca insanın ölmesine, sakat kalmasına, talanına, insanların yurtlarını terk etmesine, çocukların yetim kalmasına, kadınların her türlü çirkefliklere maruz kalmasına neden olmuştur. Dünya ancak ariflerin irfanı, kamillerin kemaletiyle huzur ve esenlik bulacaktır. Ve insan ancak ariflerin irfanı, kamillerin kemaletiyle insanca yaşama olanağına ulaşacak, cümle varlıklarla da barış içerisinde yaşayacaktır. Bunun için insan-ı kamillerin yöneticiliği altında rıza şehrinin, hakkaniyetin ve asr-ı saadetin kurulması gerekiyor. Çünkü insan-ı kamil nefs-i emmaresini yenmiş, bütün güzelliklere vakıf olmuş insandır.